Arkadaşlar birazdan MacBook açacağız. Bu site diğer sitelere benzemiyormuş. Eray öyle dedi az önce, bunu söylememi istedi. Arkadaşlar sitemizin neyi var biliyor musunuz? Sitemizde in real life case'imiz var. In real life case ne demek abi?
Gerçek hayatta kas.
Evet. <laughs> Çıkan itemleri gerçek hayata aktarmak için diyor yani bunlarla ne yapabilirim diyor. Diyor ki IRL itemleriyle gerçek satış. Şahin yardım etsene, sen İngilizcen iyi Şahin.
Staff sopa demek, like'la sevmek demek. Sopa seversin. Snickers yersin, toplarsın. Like işte sevdiğin profile fitler.
Profiterol diyor kanka, profiterol.
Bence izleyiciler anlamıştır. Buradan giriş yapacaksın Google. Buradan unbox yapacaksın. Buradan diyeceksin ki ben itemimi istiyorum diyeceksin. Ops kargonu vereceksin, kargo numaranı. Hop sana gelecek, anladın mı? Anlamadıysan zaten geri. Abi burada iMac Pro var. Birazdan iMac Pro çıkartacağım. iMac Pro çıkarsa çekiliş yapacağız.
İlk yazan kazanır. Ben kazandım arkadaşlar, teşekkür ederim.
Aha.
Bu arada sen benim kasa açma taktiklerimi bilmiyorsun abi. Sen rahata tak. Sen iMac değil, sen neyse.
Bana şu yeşil tuvalet terliğini çıkartacaksın değil mi? <laughs> Shows Gucci yazıyor bir de yanında. Gucci.
Gucci.
<laughs> Kumar önermiyorum. Kimseye kumar önermiyorum. Bunu da söyleyeyim de sonra içeri içeri alırlar beni amına. Buradan şurada zaten sizin sıfır yazıyordur büyük ihtimal. Fakir şerefsizler. <laughs> Abi buraya tıklıyorsunuz. Zaten burada direkt payments çıkıyor. Burada diyorsun ki mesela 10 dolar atacağım. Add to cart diyorsun. Hop buradan instant sell item. Hop burada select payment method diyor. PayPal, Skrill, GTA Pay ve Bitcoin bulunuyor. Bunlardan hiçbiri yine sizde yoktur büyük ihtimal. <laughs> Gömmek istemem de arkadaşlar, aranızda Bitcoin kullanan var mı? Geçen Bitcoin şeyi kullandık diye, intros kullandık diye sövüyorsunuz. Bitcoin olsa seni mi izleriz diye. Skrill ben kullanıyorum. Uluslararası para atımında kullanıyor. Bu mesela bunlar bana şimdi 3000 dolar gönderecek ya bu sitenin sahibi. Bu Skrill'den gönderebilir, anladın mı?
Hani gönderebilir.
30 bin değil miydi ya?
30 bin dolar, ha bir sıfırı eksik mi söyledim? 30 bin dolar.
Aynen.
Adamların çok güzel bir çekilişi var. Adam diyor ki bu Wax'a giriyorsunuz abi, şu Opskins'ten Wax Express Trade'e giriyorsunuz. Sizin burada bir trade URL'niz var abi. Adam diyor ki bu trade URL'yi senin takipçilerin yorum olarak atsın diyor. Ben onun çekilişini yapacağım. 10 dolar değerinde çekiliş yapacağım diyor adam. Opskins'le girince direkt zaten Opskins'teki paranız, oradaki para direkt oraya gidiyor zaten. Hangi kasadan başlayalım arkadaşlar? Yeter artık, kasa açılımına başlayabiliriz.
30 dolarlıktan başla kanki.
<sighs> 2,5 dolarlık.
30 dolar. 2,5, ilk önce bir ufak kaybedelim. Bu arada bu bakiye hafif bir fake sayılabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok değil ama <laughs> hafif bir fake yani. <laughs>
Sen buradan ne istiyorsun abi? Ben tuvalet terliği istiyorum.
Ben buradan yeşil tuvalet ama sarı olsa daha güzel olur.
Araya koymuşlar, en altı koymamışlar da o çok komik amına koyayım.
<laughs> Ekrandaki Gucci yazısı daha komik değil mi ama?
Ha, Gucci terlik. 6 milyar Gucci terlik. 6 milyar lan.
Aynısı ama kanka baksana birisi renk farkı var sadece bak aynısı.
Bu.
Şimdi arkadan bir MC tuvalet terliği alabilir miyiz? Kutu sallanıyor değil mi abi? Böyle tam aşağı indiğinde basacaksın tamam mı kutu?
Tamam dur, şurada bir yerde basacağım.
Aynen.
Bastım. Tam aşağıdayken daha bir bokuma yaramadı.
Ama öyle olmuyormuş amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Aynen. Bak yukarıdaki kutu da aşağı iniyor abi. O aşağı inince bak.
Ha. Hop indi.
Aa.
Bir daha mı yapacağız?
Open case abi. Şimdi open. Ah.
Ha, ilk önce kasayı satın alıyor, ondan sonra açıyor. Hadi tuvalet terliği.
Biraz uğraştırıyor arkadaş. Bu ne?
O zaman ufaktan büyütelim.
30 dolar.
Evet. Bu ne oğlum ya?
<laughs> Ben de onu gördüm amına koyayım.
Bu fantezi şey değil mi abi? <laughs> Kasanız hazırlanıyor dedi değil mi? Burada Eray İngilizce okuyor. O yüzden Eray'ı çağırdık. İngilizcesi çok iyi. Videoda bize çok yardımcı olacak. Haksız mıyım Eray?
Bir kasanız hazırlanıyor diyor. Bir kasa.
Burada ne diyor?
Bir kasa kaldı diyor kanka.
O zaman açıyorum.
En yukarı çıktığında aç abi bunu amını
Aynen.
Hayır, en aşağı çıktığında bastım ya. Hadi ayakkabı, ayakkabı. Oh!
Oo!
Oo hadi hadi.
Ananı satayım.
Bunda da kesin şey vardır. Akıllı terlik var mı? Onunu satayım. Oğlum her şey var.
10 tane aç 10 tane. Bak, o canavarı gördün mü koç?
Şu mu? F11 mi?
Aynen. Aynen.
F131. Adını okuyamadım bile.
Aynen. Uçak uçak.
<laughs> Uçak mı bu?
Uçak abi.
Evet Shine, ne yapıyoruz?
Ay, abicim senin içinden ne geçiyor şimdi?
Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Site içimizden geçiyor şu an kanka.
Hayır hayır.
Koydum mouse'u. Birazcık indiriyorum. Gözüm.
Gözünü kapat bak.
Kapattım gözümü. Çok da önemli değil.
Ortada.
Şimdi de zaten lightning şey çık.
Aman
EU Electronics Mystery. Aa! Aa Shine yine burada da var. Burada da var.
Direkt al abi, direkt aç. Direkt sana.
Hiç bakmıyoruz. Hiç bakmıyoruz.
Ah.
Bastım. Allah. Shine sıçtık.
Bak şimdi aslanım. Geldi.
Sıçtık.
Geldi. Uçak geldi. Uçak geldi.
Ah, uçak uçak.
Ne dedim? Uçak götümüze takma.
<laughs>
Benim içimden diğeri geçti sana yemin ediyorum. Gerçekten.
Senin içinden geçelim o zaman, gel.
İtemlere bakar mısın?
Temler bunlar. Tabi bunun gözükmeyen bir buzdağı da var.
336 mı?
Görünmeyen buzdağını biliyor musun? Bu arada dünyada bir ilk ha bu. Gerçek hayat kasaları dünyada bir ilk. Bunu asla başka yerde bulamazsınız.
Aynen bu. Mükemmel.
itemunbox.com.
Eray sen 3 de, Emir sen 2 de, ben de 1 diyeyim, sen de aç abi.
3.
2. Desene lan.
Trollendin. Ha ha.
Lan o Aras Karafil ne ara geldi lan yanımıza? Discord geldi Aras Karafil. Bu senden çıkacak şimdi.
Mükemmel.
Hadi be, hadi be, bir tane Razer Dead Chroma.
Lan ümitliyim ha. Lan her şey geldi lan, her şey gözüktü.
Oyun geldi lan.
<laughs> Kaç para bu? 12 dolar yine.
12 dolar.
Katladık.
İşte o yüzden güzel abi.
<laughs> Kandırdık diyorum.
Bu arada
Eray sen söyle yavrum, nasıl açalım?
Açmayın.
Doğru. Bu konuda anlıyorum abi.
Oh.
Oo!
Uçak geldi.
Aa, unboxing.
Hadi uçak. Hadi uçak aslanım uçak.
Geliyor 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 geliyor. Razer Chroma, Razer Chroma mousepad mouse.
Uçak.
Ah!
Oh, ananı
Zula ne lan? Ben çok sinirlendim.
TBT'yiz.
Ben aşırı sinirlendim. Bir saniye.
Abi yapma yapma.
Ben çok sinirlendim.
Oo bak yükleniyorum, vallahi yükleniyorum.
Allah'ım inşallah tuvalet terliği gelir.
Geliyor geliyor, ayakkabı geliyor. Adidas ayakkabı.
İnşallah tuvalet terliği.
Adidas ayakkabı veya tuvalet terliği. Hadi.
Keko ayakkabısı geliyor abi hadi.
Bu ne lan?
İsterseniz eğer mesela bu çıktı ya size, şu Zalu çıktı, AirPod case, adresinizi veriyorsunuz, kargo ile gelebiliyor. Yani gerçekten in real life case. Hani
Aynen arkadaşlar, kargo parasına da bir 50 dolar bayılırsınız.
hop oradan gümrükten de bir 10 dolar da bir soktum mu?
Görürsün.
Olsun.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte katladık. Sektöre hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Low risk var ya gene benim içimden geçen.
Şu mu?
Onu iki tane aç abi. Aynen. İki tane aç. Bak bu iki tane açacaksın ya %100 katlıyorsun abi. Daha iyisini bul gel anamı.
Buradan Razer laptop çıksın, kendime alacağım. Bu kadar da hani vaat veriyorum, görüyor musunuz?
Bak şimdi nasıl.
Böyle vaat veren YouTuber ne zaman gördünüz?
Çok büyük hata abi.
Şahin açtım sen demeden ama kusura bakma.
Bak şimdi yok yok sıkıntı yok bak şimdi.
Ay kulağım cırmalı. Aa! Oha!
Oha.
Oo! Abi yaz yaz Logitech G29 yaz bak kaç para abi.
G29. Bu ne?
Lan hala yazıyor.
Ananı.
<laughs> Bir de şuradan çıkar bakalım. Lan yemin ediyorum şunu oynayacağıma gider o Ramazan pidesiyle yapardık ya eskiden sağ sola. Drift'i Ramazan pidesiyle yapardık. Abi bir tane daha açıyorum, çok sinirlendim. Bu ne lan?
Hadi uçağı ver aslanım baba.
Aa bir tane daha. Aa sarı.
Ananı
Takım tamamlandı, takım tamamlandı.
920 abi, Logitech 920 bu.
Orada.
Yaz Logitech 920 yaz abi.
Sen bunları nereden biliyorsun?
Bak abi gördün.
Oğlum. Var mı? Yol göstermek isteyen var mı yoksa sinirlenip şundan mı açayım?
Abi ben Buget Mystery Box.
Gamer Meister'ı açmadık. Bence bundan 4 tane açalım abi 10 dolar.
Hazır mıyız? İlkini açıyorum.
Gerçek hayatta ne zaman?
O zaman dördümüz adını açıyorum.
Aç abi.
İlki benim. Ya da sonuncu benim lan. İlki kimin olsun?
Üçüncü benim abi.
İlki benim olsun abi, benim.
İkinci benim.
Tamam abi. Bakalım en çok çıkaran diğerlerine vurur. Popodan.
Oh en sevdiğim.
Ananı
Evet, ikinci Eray'ın. Eray çıkartıyor şimdi. Instant sell var bir de. Sell. Bunu satsak gerçi para... Oo!
Eray!
Eray katladı.
Eray!
Hadi.
<laughs>
Bak şimdi ben bir büyü yapmak istiyorum bu açılmadan önce.
Yap abi, bu senin zaten.
Ben neden 3 dedim biliyor musun?
Bilmiyorum.
31 3 ile başlıyor değil mi?
<laughs> Ya girme o konulara, girme o konulara.
Dur bak şimdi. <laughs> Dur şimdi. 30 bak 31 3 ile başlıyor değil mi abi? Birinde 3 katı ne abi? 3. Benim uğurlu rakamım 9. 9'u 3'e böl 3. Şimdi Illuminati'nin kaç tane köşesi var? Üçgenin 3.
Bir çıkıyor 0.01. Bari adamların götü kalksın, tamam böyle. Ananı Oo! Yalnız gerçekten inandım o Razer'ın çıkacağını, biliyor musun? O zaman bu da benim, bunu da bakmadan açıyorum. Hala bakmıyorum. Ne çıktı abi? Durdu.
Emir'inkinin aynısı çıktı ama.
Ay seni yerim.
What the...
<laughs> Bence 100 tane açarız abi bunu.
Bundan bir 4 tanemiz daha var.
<laughs> Ananı satayım.
Ananı sikeyim.
Ananı satayım. Unicorn çıktı, unicorn.
Onun boynuzunu var ya.
Eray açıyorum.
Bak dur, sihirli bir sözüm var.
Evet.
Aç.
Arkadan Undertaker müziği alabilir miyiz? Aç kasayı aç.
<laughs> 20 saniyeden şey yapmazsak telif yemiyoruz. Allah. Ananı satayım.
Katladım.
8 dolar. Evet abi, aynı sıralama mı?
Aynen. Eray çıkardı. Ben çıkardım. Ya sen ya da Emir çıkaracak.
Bakalım Emir 100 dolarlık itemi çıkartabilecek mi?
Oh!
Lan. Oh. İnandın mı? <laughs> Bu sefer Emir katladı. Bir de ben katlayayım bir de yanında mis. Anahtar kasa gerçek ses geliyor. Ah, ah. Uf.
Oha SWAT oldu.
Şimdi adam 314 liralık saat.
Oha lan.
Ananı.
Onların
Tamam kapat siteyi, kapat gidiyor.
Ben çok sinirlendim. Beni tutmayın. Adam saat çıkartıyor 315'lik ya. Bize ne çıkıyor? Naylon çıkıyor.
Kanka o çıkarttıktan sonra aç da kesin çıkar bir daha kanka o tarz bir şey.
Nilon nilon naylon. Aynen, bir tane daha çıkartacağız şimdi saat.
Aynen.
Aç lan, seri aç köpek. Hadi hadi 3 dolarlık ver de gidelim ya. Çok güzel, teşekkür ederiz. Electronics. Ha bak bak bak.
Şu 08'likleri sat abi.
Withdraw to Opskins. Bunu withdraw'la. Bunu withdraw'la. Buraya 2 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu 25 dolarları aldanmayın. Bak 2.50'ye satıyorlar. Mis. 2.50 bak, yanlışlıkla tıkladım. Sakın alma, sıçarım ha. Sizin trade URL'iniz bu arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki bak find your friend trade with diyor. Bak arkadaşının trade URL'sini gir diyor. Mesela buraya benim trade URL'imi girerek buradan mesela bir tane item seçiyorsunuz. 100 bin dolarlık bir item seçebilirsiniz. Örneğin sizde 15 dolarlık bir item var ve bana atmak istiyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz abi. Sonra find diyorsunuz. Hop buluyor. Burada affiliate kısmında bu benim linkim var. Bu açıklama hop diyor ki kopyaladın diyor. Siz bunu kullanıyorsunuz, hem size geliyor hem bana geliyor. Siteyi birlikte şey yapıyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Ya da arkadaşınızın varsa onu kullanmayın tabii. Benimkini kullanın.
Abi Annost abim siteye sağ tık.
Beni satacaksın amına.
Sen de öyle yapsana abi. Ha, böyle yapıyor. Ha. Aynen böyle. Vallahi aynen böyle.
Böyle mi yapıyor? Bir şey çok yanlış şeyler yaptım.
Oğlum ne yapıyor?
Çok yanlış şeyler.
<laughs>
Bak bak bak. Makine gibiyim, makine.
Geliyor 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 geliyor.
Bak Razer geliyor. Razer Chroma.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Razer Chroma klavye.
Lan geliyor.
Razer Chroma klavye. Ne geliyor lan?
Geliyor.
<laughs> Geldi.
Ananın amı geliyor, ananın amı. Eray senin şurunu sikeyim, geliyor geliyor. Ne geliyor yarram?